Merhaba sevgili gitarcı kardeşlerim, merhaba, umarım iyisinizdir. Bu videoda sizlere yakında bir çekiliş var. Katılmanızı istiyorum. Yeni abone olan arkadaşlarımıza ve abone olan kişilere arasında bir çekiliş yapacağım. Yorum kısmına yazın abone oldum diye. Ondan sonra çekilişe katılın. Çekilişte ne var? Düşünün bakayım bir. Çekilişte çekilen kişiye, yani kazanan kişiye daha doğrusu üç paket elektro gitar için Ernie Ball gitar teli hediye edeceğim. Ve dediğim gibi çekilişe katılmak istiyorsanız bu videodan sonra öbür aya kadar, yani bir ay içerisinde yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Ondan sonra da çekilişi beraber yapacağız. Umarım kazanırsın üç tane Ernie Ball gitar paketi elektro gitar için.